Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi akrep burçları için bir açılım yapacağız. Hem aşk hayatlarına hem de kariyer hayatlarına bakacağız. Bakalım akrep burçlarını on altı yirmi iki Mayıs haftasında neler bekliyor? Kariyer hayatlarınızda şöyle bir başlayalım. Akrep burçlarını on altı yirmi iki Mayıs'ta kariyer hayatlarını ne bekliyormuş? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hava dokuzlusu gelmiş. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler dedi. İmparatoriçe gelmiş aynı zamanda. Sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini ve başkalarını besle dedi. Hava yedilisi gelmiş. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama demiş. Şimdi burada şöyle bir şey var Akrep Burcu arkadaşlarım. Yani sizler çok fazla kendi kendinizi dolduruşa getirdiğiniz bir kariyer haftasından geçiyorsunuz. Yani kendi kendinizi dolduruşa geçir, getirmişsiniz. Çünkü niye? Ee, aslında çok güçlüsünüz. Sınırsız bolluk var. Yani hayallerini gerçekleştir diyor sana hafta zaten. Kendini ve başkalarını besle. Hem kendini geliştir hem de başkalarını. Yani burada hep bana değil de daha çok hani biz kavramı ön planda zaten. Yani on altı yirmi iki Mayıs haftasında aslında akrep burçları için çok güzel bir hafta. Yani sınırsız bolluktan bahsediyor kartlar. Ama sizler biraz kendi kendinizi böyle dolduruşa getiriyorsunuz. Hayal aleminden çıkmanız gerekiyor. Yani çok fazla hayalperestsiniz. Çok hayal aleminde yaşıyorsunuz. Ya şöyle olursa, işte hep kötü yani felaket tellallığı gibi böyle. Hani kendi kendinize felaket tellallığı yapmayı bırakın. Yani evren sizi destekliyor. Kariyer hayatınızda on altı yirmi iki Mayıs haftasında sınırsız bolluk, hayallerini gerçekleştir, kendini, kendini ve başkalarını besle dedi. Yani burada kendinizi beslemeye özen gösterin. En kötüsünü beklemek değil, hayal aleminden çıkmak değil. Yani bir an evvel yapılması gerekenleri hani bir an evvel işe geçirerekten. Mesela ne yapılması gerekiyorsa yapın arkadaşlar. Maddi, manevi. Çünkü evren hani bir yapı, bir yaptığınız zaman evren on katını size verecek. Çünkü sınırsız bolluktan bahsediyor. Yani siz bir tane bir şey yaparsınız, o yüz katı büyüklükte etki ve tesir eder. Yani güzel bir hafta. Burada güç sizde. O gücünüzü çok güzel kullanıp farkında olmanız şart. O gücünüzü kullanamazsanız, farkında olamazsanız kullanamazsınız. Yani o sınırsız bolluğu, bereketi, gücü kullanmak istiyorsanız kendi gücünüzün farkına bir an evvel varsanız iyi olur. Çünkü şans ve kader sizden yana. Destekleniyorsunuz. Şimdi aşk hayatlarına bakalım. Akrep burçlarını aşk hayatlarında neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. on altı yirmi iki Mayıs haftasında akrep burçlarını neler bekliyormuş? Şöyle bir gözden geçirelim bakalım.
Bakalım neler söyleyecek. Kart da kendini attı zaten. Tetikte olmayı atmış. Yani on altı yirmi iki Mayıs'ta Akrep burçlarını neler bekliyor? Şöyle bir bakalım. Şimdi Akrep burçları aşk hayatınıza baktığım zaman sizi neler bekliyor diye on altı yirmi iki Mayıs tarihleri bu haftasında. Ee, partneriniz veya siz böyle bir kendinizi kapatmışsınız. Yani çünkü bu ilişki aslında biraz böyle tetikte kalınan bir ilişki olmuş. Yani her an kötü bir şeyler olması ihtimaline karşı sizlerin tetikte olduğu bir süreç yaşanmış. Yani partneriniz kendini kapatmış olabilir veyahut da siz kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Çünkü burada daha çok partnerinizden kaynaklı durum gözüküyor. Sizden değil de partnerinizden. Yani partneriniz harabeye dönmüş çünkü yani çok pişman yaptığı şeylerden. Çünkü aklı beş karış havada. Hani laf çok, icraat yok sizin partnerlerinizde. Böyle hani dille her şeyi söylemiş. Şunu yaparım, bunu yaparım. Ama iş faaliyete geldiği zaman senin istediğin kadar değil, benim sana sunduğum kadar. Senin istediğin zamanda değil, benim istediğim zamanda. Kuralları, saati, zamanı ben belirlerim. Sen bu ilişkide söz hakkına sahip değilsin diyen bir aklınızdaki kişi var. Ki bu aklınızdaki kişiler ya evliler ya da hayatlarında bir partner var. Zaten siz yakalamışsınız onları. Hayatında bir başka partner var. Burada daha çok üçlü ilişkiler gibi. Yani Akrep burçlarında nedense bu hafta yani on altı yirmi iki Mayıs haftasında üçlü ilişkilere dikkat edin. Partneriniz hayatına bir başka partneri ya almış ya da almak üzere. Onu söyleyeyim. Yani almadıysa bile almak üzere. Çünkü burada ilkin e, size kendini kapatmış. Siz onun ne yaptığını, ne düşündüğünü, ne planladığını, hani gelecekte nasıl eylemlerde bulunacağını bilmiyorsunuz. Niye? Çünkü geleceğini ben söyleyeyim size. Hayatındaki insana e, Yani hayatındaki insana daha fazla zaman ayırabilmek için, ona değer, önem verebilmek için sizi ya engelledi ya da size karşı kendine kapattı yani. Kendini kapatmış ki çünkü yani siz ondan haber alamayasınız, merakta kalasınız. O kendi istediği gibi at koşturabilmesi için bu ilişkide. Çünkü diyor ki evet ben köklü ve sağlam ilişkiler istiyorum. Sağlıklı ve huzurlu bir dönem istiyorum. Temeli sağlam oluşturulmuş bir mesele istiyorum. Yani size karşı biraz daha merhametli olmasını gerektiren bir hafta söz konusu on altı yirmi iki Mayıs haftasında. Büyük bir değişim dönüşümden geçmek istiyor. Çünkü hayatı şu anda yani tamamıyla bir kaos içinde. Yani cehennemin kapılarını yaşamış. Gerçekten cehennem azabı gibi azap çekiyor. Size karşı zaten yakalanmış. Burada dediğim gibi yüzde seksen beşinizde evli bir partner algılıyorum ben burada. Hayatınızdaki insanlar evli. Onu söyleyeyim akrep burçları. Ya e, siz evli olabilirsiniz ama yani hayatınızdaki partnerlerin hayatına bir başka kişi gözüküyor. Çok net yüzde seksen beşinizde bu var. Hani yüzde on beş belki e, kendi koşulları sebebiyle size bir şeylere dayatıyor olabilir de yani burada ama hep, hepsinde daha çok yani yüzde yüzlük bir kesimi söyleyeyim. yüzde doksan dokuz diyeyim hadi. Hayatında bir başka partner var ki çünkü burada yakalanmak kartı geldi. Yani yakalayacaksınız, önünüze düşecek bu hafta. Yani on altı yirmi iki Mayıs haftasında aklınızdaki kişiler ne halt ettiyse, hangi yanlışı yaptıysa pat diye önünüze düşeceği bir hafta sizleri bekliyor. O diyor ki evet diyor yani ben sana çok acımasız davrandım ama sana bir dostluk eli uzatacağım. Hani ya çıkıp sizin yanınıza gelecek ya da bu ilişkiyi yeniden düzeltmenin yollarını arayacak. Hani geçmişte evet size karşı kendini kapatmış, sizi bir istememiş, bir uzaklaşmış, aklı beş karış havadaymış ama artık e, yeniden gelip bir şeyleri düzeltmek, toparlamak istiyor. Bir kutlama gözüküyor burada, bir başarı var. Güzel bir enerji var, başarabilecek mi? Güzel şeyler yapacakmış. Bir de üç tane kelime alalım bakalım ne söyleyecek aklınızdaki kişi. Beni araştırdığını, merak ettiğini e, biliyorum, hissediyorum. Bak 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 ne şeytan değil mi? Diyor ki beni araştırdığını, merak ettiğini biliyorum, hissediyorum. Ondan sonra demiş ki seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek. Evet unutmayı deniyor, sizi denemiş ama becerememiş. Hiç çaktırmayın. Sizi unutmayı denemiş ama yüzüne gözüne bulaştırıp tekrardan geri size geri gelecek partnerleriniz, onu söyleyeyim. Çünkü sizi burada bir terk ediş var. Ondan sonra geri size karşı bir dönüş, bir başarı, bir zafer var. Diyor seni çok özlüyorum. Yani muhtemelen siz ayrısınız, seni çok özlüyorum diyor. Yan yanaysanız bile bu kişi kendini kapatmış. Yani asla sizi kendi yanına yakınına yaklaştırmıyor. Ağzını bıçak açmıyor. Yani sır küpü gibi böyle. Ona dikkat edin çünkü hayatında bir başka partner ya aldı ya da almak üzere, onu söyleyeyim. O yüzden zaten bunun hazırlığını yapmak istediği için kendini size karşı kapatmış. Bir de Rumi'den bir e, söz duyalım. Bakalım Rumi bu ilişki hakkında neler söyleyecek.
Rumi de çark bak. Evet işte hayatında bir başkası var. Yani akrep burçları hayatınızdaki o partnerler evli misiniz, bekar mısınız, nişanlı mısınız, sözlü müsünüz bilmiyorum hangi pozisyondasınız ama şunu bilin. Hayatınızdaki partnerlerin hayatında sizin dışınızda bir başka partner daha gözüküyor burada. Çok net ve çoğunuzda var. yüzde doksan dokuzunuzda var. Belki yüzde bir ihtimalde bazısının da olmayabilir ama yüzde bir çok düşük bir ihtimal. Çünkü burada kolektif enerjide çoğunluğunuzda yani e, zaten Rumi de diyor hani ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Aslında şans kader sizin yüzünüze gülmüş ama o ters tepiyor. Kendi şansını ters tepmiş. Kılıçların üçlüsü geldi. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Yani bir çıkmazda ikilemleri var. İkilemleri de olması, çıkmazda olmasının en büyük sebebi de hayatındaki diğer partner. Hayatındaki diğer partner sebebiyle size karşı çok acımasız davranıyor ve egoistçe davranıyor. Onun bunu böyle davranmasına izin verdirtmeyin arkadaşlar. Hayatında bir başka partner var. O yüzden bayağı bir şımarmış. Arkası sağlam çünkü. Yani sizler burada önlem alsanız çok iyi olur. Sizleri çok seviyorum. Dikkatli olun on altı yirmi iki Mayıs haftasında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.